Rana, Rana, ağrın var mı? Hı. Ağrın var mı canım? Ay bak görüyor musun? Şey yapıyor. İyisin. Tamam, tamam. Aferin sana. Çok güzel. Rana kızımız on yaşında, özel bir çocuk, e, otizmli. E, hastamız e, Yalova'dan bize ulaştı. Ben dedim bunu beklemenin bir anlamı yok. Çünkü bu bekledikçe daha da büyüyecek ve çıkarması daha zorlaşacak. Keşke dedim daha önceden küçükken bir iki santimken e, tedavi olsaydı. Şimdi bizim hekimlerimizde şöyle bir sıkıntı var. Glomus tümörü çok sık görülmediği için bazen ne yapacaklarını da bilemiyorlar ve genelde hastayı takip edelim diye zaman kazanıyorlar. Ama hastaya yapılabilecek en büyük hatalardan birisi bu. Bu kızımızda da bunu gördük. Ee, küçük bir tümör büyüdükçe daha büyük sıkıntı oluyor ve çıkarması da gerçekten bizi de zorladı. Ee, hasta için de zor oluyor. Çünkü Ee, şimdi on yaşındaki bir çocuktan yaklaşık altı buçuk santimlik bir tümör çıkardık. Hani bunu çıkarırken ciddi komplikasyonlar da olabilirdi ama Allah'a şükür hiçbir sorun da yaşamadık. Ee, benim özellikle söylemek isteyeceğim şu, e, glomus tümörü tanısı konulduğu zaman mutlaka hemen ameliyat planlanması lazım. Yani ameliyat olamıyorsa ışın tedavisi, yani mutlaka bir tedavi yoluna gidilmesi lazım. İkinci bir hata da biyopsi almaya çalışıyorlar. Bu hastamızda da o teklif edilmiş. Ben dedim sakın ola öyle bir şey yapmayın. Çünkü biyopside ani kanama ve acil cerrahi gerekebilir. O zaman iş daha da e, sarpa saracak. Bir de bu kızımız özel bir çocuk dedik. Ben literatür taraması yaptım. Glomus tümörü otizmli hastada ilk kez biz çıkarmışız. Yani literatürde ben görmedim. Dünyada ilk, yani şu anda literatür taramasında başka görmedim. Ee, özellikle çocuk olması da e, önemli. Çünkü genelde bu yaşlarda pek görülmüyor. Şu ana kadar bizim üç tane hastamız oldu bu şeyle birlikte, Rana ile birlikte. Ee, literatürde şu anda dünyada ilk kez otizmli hastada e, glomus tümörü çıkarmış olduk.
Hasta bakıcıları.
Söyleyeyim, çıkarsınlar, çocuk rahat etsin.
Tamam hocam.
Tamam.
Siz de görüşebileceğiz değil mi bu akşam?
Ee, akşam
Bu M R'da çıktı kitle.
Sonra doktorlar e, tabii bizi çok korkuttular. E, bu kitlenin çok şey olmadığını, hatta bazen bazıları çok ilgili ve şeylerdi ama bazıları da bir anne babayla konuşulmaması gerektiği gibi bizi bayağı korkuttular. E, çocuğun felç olabileceğini, hatta masada kalacağını e, falan söylediler. Biz de tabii bir araştırma yaptık. Biletlerimizi aldık, sonra geldik. Ve çok endişeli, ben biraz evhamlı ve endişeliydim. Gerçi kendimi haklı buluyorum çünkü e, yavrum çok küçük. Zaten otizmli. Van dediğim zaman insanların tepkisi hani Van mı e, demeleri şeyde, benim için nerede olsa, Çin'de de olsa gidecek durumdaydım yani ben çocuğum için.
Evet. Şu anda sağlığı iyi.
Şu anda sağlığı Allah'a şükürler olsun iyi, yani riskler, riskler söylenen risklerden hiçbiri gerçekleşmedi. Hatta sesine bile bir şey olmadı. Zaten Rana e, belli kelimeleri söylüyor yavaş yavaş konuşmak şeyinde. İnşallah bundan sonra bu ses tellerine de şey yaptığı için o bu büyük bir boşluk oluştu. Yani Halil Bey ameliyatları, e, ameliyat videolarını da gösterdi bize sağ olsun. E, bunun onu rahatlatacağını ve artık konuşmada da daha iyi duruma geleceğini düşünüyorum.
Bursa'da birçok hastaneye gittik e, ama hani umduğumuz e, şeyleri alamadık açıkçası. Bizi bir anne baba olarak çok korkuttular. E, yani hayati risk dediler, felç dediler. Hani ne yapacağımızı şaşırmış durumdaydık. Sağ olsun Halil hocamıza ulaştık. E, Allah razı olsun, o da e, uzaktan da olsa e, bizim M R sonuçlarımıza baktı ve beklemenize gerek yok dedi. Hemen gelin dedi. E, biz de biletlerimizi aldık ve geldik hiç beklemeden. E, ve Halil hocamız sağ olsun hani bizi çok rahatlattı buraya geldiğimizde de. E, yani o kadar bir anne baba olarak çok endişeler içinde gelmiştik ama e, hani bize söylenen hiçbir risk de olmadı çok şükür Allah'ın izniyle. E, Halil hocamızdan Allah razı olsun. Hani biz e, kızımızı ameliyatta nasıl teslim ettiysek aynı şekilde bize geri verdi. Çok sağ olsun. Teşekkür ediyoruz ona. Yani onun gibi hocaları Allah başımızdan eksik etmesin diyoruz yani.
İyisin. Tamam, tamam. Aferin sana. Çok güzel.